Merhaba arkadaşlar, Come On Play Game'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şaka videosu çekiyoruz. Selen bildiğiniz gibi bana intikam yapmıştı. Kafamdan aşağı ben uyurken su dökmüştüm. Şimdi intikamımı alacağım. Şimdi arkadaşlar ben şimdi tuvalete gireceğim. Gördüğünüz gibi burada bir şişemiz var. Bu şişenin içi su dolu. Şampuan yok. Burada tuvalet kağıdı yok. Ben bilerek gittim başka bir yere koydum tuvalet kağıdını. Gireceğim tuvalete, Selen'e diyeceğim ki Selen tuvalet kağıdı bitti, tuvalet kağıdı getir. Getirdiği zaman şu görmüş olduğunuz şampuan kutusundan içinde su var, şampuan yok. Selen'in eline sıkacağım. Diyeceğim Selen ayaktaydım, kusura bakma kaçırdım diyeceğim. Bakalım ne tepki verecek. Şimdi Selen'i çağırıyorum. Şunu şöyle kapatayım. Selen! Selen! Tuvalet kağıdı bitmiş, getirir misin?
Getiriyorum dur.
Getir. Bakalım arkadaşlar.
Niye arıyorsun? Al. Al ben kullanayım al.
Bekle. Açıyorum. Ver. Ver. <laughs> Selen kusura bakma, ayağa kalkmıştım, kaçırdım. <laughs>
Şampuan mı sıktın?
Şaka öyle olmaz, böyle olur. <laughs>
İntikamımı alacağım var ya. Senden çok pis intikamımı alacağım.
Alırsın, alırsın, alırsın.
İntikamımı alacağım ben senden.
<laughs> Bu video da böyleydi arkadaşlar.
Ben senden var ya.
<laughs> Batırdık tuvaleti. Neyse bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bayağı komik bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Selen'in kanalına abone olmayı unutmayın. Adı N Y C Selen Kale. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler.
İntikamımın videosunu izleyin.
Abone olmayı unutmayın.
Gerçekten çok iyi.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.